Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Zeynep ile Halil her ne kadar mutluluk yolunda adımlarını atsalar da sonradan Alper buna dayanamayacak. Ve Alper artık Halil'i ortadan kaldırmak için en son arabasının frenleriyle oynamıştı. Ve Halil en son kaza yaptıktan sonra hastanede yaşam mücadelesi verecek. Ve Zeynep Halil'in başından bir saniye bile ayrılmayacak ve bir an önce toparlanıp hastaneden çıkması için elinden geleni yapacak. Ve Halil'in ailesi bunu duyduktan sonra Songül bütün suçu Zeynep'in üzerine yükleyecek. Ve Zeynep bu olanlarda hiçbir suçu olmadığını Songül'e söylemek istese de Songül artık tek amacı Zeynep'i Halil'den uzaklaştırmak ve bütün suçu Zeynep'in üzerine yığmak. Fakat Gülhan en son Zeynep'le konuştuktan sonra artık Zeynep rahat bir nefes alacak. Çünkü Halil'in yeni bölümlerde artık gözlerini açtığını öğrendikten sonra artık onu kaybetmemek için elinden geleni yapacak. Alper ise asla boş durmayacak ve Halil'i artık sonsuza kadar Zeynep'in hayatından çıkarmak için her zaman kötülüklerine devam edecek. Fakat Alper ne yaparsa yapsın yeni bölümlerde Halil hastaneden çıktıktan sonra kendisine bunu yapan kişiyi peşine düşecek ve bu kişinin Alper olduğu yeni bölümlerde ortaya çıktıktan sonra artık Alper'in kaçacak hiçbir yeri kalmayacak. Ve Alper pisliği de ortadan kalktıktan sonra artık Zeynep ile Halil'in arasında hiçbir engel kalmayacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.